Bir zamanlar, kasabanın kenarında yaşayan yaşlı bir büyücü vardı. Yüzyılı devirmiş, derin bilgisi ve karanlık sırları ile tanınan bu adam, şamanizmle ilgileniyor ve insanlara gizemli güçler sunuyordu. Bir gün, kocası tarafından aldatılan genç bir kadın, çaresizlik içinde büyücünün kapısını çaldı. Kadının gözlerinde hüsran ve öfke vardı. Kocasıyla olan ilişkisi, onu içten içe kemiren bir boşluğa dönüşmüştü. Yaşlı büyücü, kadının acısını anladı ve ona yardımcı olmayı teklif etti. Ancak bunun bedeli ağır olacaktı, ruhunu karanlık güçlere teslim etmesi gerekiyordu. Kadın, umutsuzca büyücünün sözlerini kabul etti. İlk başta her şey yolunda gitti, kocası ona dönmeye başladı, ancak kadın artık eski kendisi değildi. Büyücünün ritüelleriyle karanlığın içine çekilmişti. Geceleri uyumakta zorluk çekiyor, karanlık düşünceler zihnini sarhoş ediyordu. Zamanla kocası da onun değişimini fark etmeye başladı. Kadın, geceleri evde değilmiş gibi hissediyor ve sürekli olarak derin ormanların çağrısına kapılıyordu. Kocasını manipüle ediyor, onu kendi iradesinin pençesine almaya çalışıyordu. Bu durumdan korkmaya başlayan koca, kadından uzaklaşma kararı aldı. İşte tam o anda her şey kontrolden çıktı. Kadının içinde taşıdığı karanlık güçler serbest kaldı, ormanın derinliklerinden gelen sesler yankılandı ve evin etrafında gölgeler belirmeye başladı. Koca kaçarken kadının gözleri parıldadı, artık tamamen başka bir varlığa dönüşmüştü. Sonunda yalnız kalan kadın, yaşlı büyücünün ona sunduğu gücün bedelini ödediğini anladı ama iş işten geçmişti. Etrafındaki dünya karanlık bir labirente dönüşmüştü ve geri dönme imkanı kalmamıştı. Karanlık günler böylece başlamış oldu, kasaba halkı kadının hikayesini fısıldayarak anlatırken o artık ormanın derinliklerinde kaybolmuştu, ruhu sonsuza dek hapsolmuştu. Büyücünün sırrını öğrenmişti fakat gerçek acı burada başlamıştı, istediği güçle birlikte hayatını da kaybetmişti.